El şekline baktığınızda kişinin genel mizacını görüyorsunuz. Parmaklara baktığınızda o mizacın dış dünyaya nasıl yansıdığını görüyorsunuz. Yani sadece el şeklinden 128 farklı karakter oluşturabiliyor. Şimdi ecel ve ömür farklı şeyler. Ecel nihai nokta. Bir elek kuruluyor. Sizin anne ve baba tarafınızdan yaklaşık 256 kişi o eleklerden geçiyor. En sağlam olanlarını seçiyor. Beden yapacak. Kulağını bundan alıyor. En sağlam onun kulağı var. Böbrek en sağlam bunda. Eşi ya da iş arkadaşı bir şey yapıyor. Ufak bir stres. Ömründen 1-2 yıl kesiyor. Hatta bunu ellerden görmek bile mümkün.
Neyi?
Bazı insanlar da böyle kırıla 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 merdiven gibi yukarı çıkıyor. Mideleri problem. Parmağında bu olan insanlar mutlaka hayatlarında aldatılıyorlar. Orta parmak Satürn gizli ilimlerle alakalı. Bu Satürn'ün üst tarafı felsefeyle alakalı. Eğer bu üst taraf şu iki alana göre daha uzunsa o zaman bu insanlar işin felsefesine çok girerler.